Kıbrıs gazisiyim. Kıbrıs'a savaşa çıktık Mersin'de. Tabii epeyce savaştık. Savaşınca bayağı yoruldum ve bunaldım. Tankımı sağa çektim, tankımı sağa çektim. Dedim bu ormanın içine gireyim, ihtiyacımı göreyim ve çıkayım. O anda orada bir tane şehit gördüm. Bana bakıyordu. Dersin beni kucağına al diyordu. Görseniz şaşırırdınız. Nasıl siz bana bakıyorsunuz? O şehit de bana o şekilde bakıyor. Ve oradan kim olduğunu öğrenmek için ceplerini aradım. Baktım bizim memleketli. Nereli? Ispartalı. Ve orada hemen tankıma vardım. İstikama, istikamat askerine hemen telsizden haber verdim. Ve oradan baktım bir beş on dakika aradan geçmeden onu aldı, kucağına aldılar, götürdüler. İşte şehitlik mertebesi çok önemli. Şehitlik mertebesi çok önemli. Bir soru sorabilir miyim çocukların bir tanesine hocam? Tarihini söylemedim. Çocuğum söyler misin? Kıbrıs Barış Harekatı kaç yılında oldu?
bin dokuz yüz altmışlı galiba tam bilmiyorum.
Yanlış. Kızım sen söyleyebilir misin? Bilmiyorsun. Yok. Kızım sen söyleyebilir misin? Ha sen sen. Kıbrıs Barış Harekatı kaç yılında oldu? Kıbrıs Barış Harekatı kaç yılında oldu?
Bin dokuz yüz yetmiş dört.
Tebrik ediyorum. Sağ olun. Olun. Soracağınız bana bir şey var mı çocuklar?
Gençler, sorusu olanlar merak.